Oyuncu kariyerinin EYMENİNHO 7. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar EYMENİNHO'yu bayağı zorluyorum gelişmesi için ama vallahi daha fazla gelişecek gibi durmuyor. 83. En fazla 85 görür ben size diyeyim. 85'e de barça marça yaparız vallahi. İyi gelişti ama tabii tam beklediğim seviyede değil. Yani ben en az 90 diyordum. Yani en az 90. Hadi. Hadi. Çok hızlıyım. Yetişemezsiniz. Süper Lig'de hiçbir oyuncu bana yetişemez. Yetiştiniz ama. Hadi. Ya. Oğlum kaleci gol yemiyor. Sürekli çoğu zamandan beri şunu deniyorum. Artık olsun. Yine savunma. Çok uzun zamandan beri şöyle voleyi deniyorum. Anam bomboş ha. Hadi geriye doğru çok hızlı geldim. Zaten adam kaptırdı. Lan. Bunlar mı kullanıyor? Sarı kartım var, ona göre oynamam lazım. Hakem bize bir kötü yamuk yapabilir. O yüzden ona göre oynamam lazım. Bana bir ayık şey yapabilir. Çıkarttı gene be. Vallahi yürekli kaleci gol yemiyor. Adam benim şutumu çıkartıyor. Savunmanın diğer şutlarını çıkartıyor. Herif gol yemiyor. Adam makine çıktı. Bu 4 numaradan nefret ediyorum ya. Geçen bölüm çıkarttım. Hala adam olmadı. Oha! Çüş! Bu kaleci kaç rating? Ha, penaltı. Penaltı da EYMENİNHO. Golü buluyoruz. Başka türlü bulamayacaktık galiba. Penaltı kaçırmam. İkinci penaltı golü. İnşallah ikincidir. Yanlış söylememişimdir. De ikinci diye biliyorum ben. Şöyle çok kötü. Çok kötü vuruyor Emegara harbiden. Emegaralığım tuttu vallahi. Öldüm öldüm. Oy çok iyi çalım. Gel bana şimdi. Sen adamsın, sen bana pas. Oğlum. Bana verdin zannettim. Şurada sadece şunu atıyorum, gene ona gidiyor.
Sarı kartım var. Sakin. Sakin ol. Sarı kartım var. Onlara şov şov yaparak yeteneğimi göster. Onlara. Onlar topu gelip senden kapabilir. Oyun bu. Sakin. Lan ne yapıyorsun? Bir sinir ediyorlar beni harbiden. Adam sektirmiyor bile anasını satayım. Ben vuruyorum ya. Son seviye EYMENİNHO. Neredeyse son seviye ya. Da en fazla 2 seviye daha artar da EYMENİNHO. Genç falan ama yani o kadar yer gelişmez. Belli yani. Geçmedi de ya. Savunmaya bile geçemiyoruz. Bir gol ne abi? Gol krallığından düşeceğim diye korkuyorum. Maşallah ya. Adam gol yemiyor. Ulan ben Avrupa'ya gittiğimde ne yapacağım? Bu kaleciler böyleyse. Ya ayağındaki topu rakibe vermekti. Vallahi penaltıdan attım bir şekilde. Yoksa kazanamayacaktık. Boş lan kale hadi. Adam onu da tokatladı bir şekilde. En uyuz olduğum kaleci bu. Ankara Gücü'nün kalecisi. Bize gelince tüm kaleciler zaten Neuer anasını satayım. Neuer'e karşı da oynamışlığım vardır benim. Tabii geçen yıl o. Geçen kariyer. 6 ay mı ne oldu anasını satayım. Ben onu bitirelim. Tabii bu onun devamı ama farklı bir oyuncu olarak. Abi kapacağımı ben nereden? Neyse ben ona da yetişirim ki. Ben ona da... Lan niye bırakıyorum topu? Ne güzel koşuyordu bıraktı, gördünüz mü? Maçın adamıyım gene bir golle, Allah, o da penaltı. Zar zor bir penaltı ile yendik. Ankara Gücü çok ama Fener maçı mı? Vallahi Fener maçı. Sarı kartım benim ne zaman geçecek? Şu Galatasaray ne zaman yenilecek? Çok sorun var ama. Oha. 25 gol atmışım. Gol kralında harbiden rakibimiz yok. Üf, adamlar yenilmek bilmiyor. Vallahi yenilmek bilmiyorlar. Dur. Eymen hadi oğlum gelişirsin. 85 yapıp bırakacağım.
Abi doğru, çocuğa fitness basamıyorduk ya. Boşa gitti. Destroy ana. Bu da boşa gitti. İki antrenmanda basamıyoruz maşallah. Distribution. Bastık ama bir seviye gelişti ya. Delireceğim. Vallahi delireceğim. Antrenmandan başlatmaz inşallah. Oyunun inşallah bug'ını bulmuşumdur. Evet arkadaşlar, yeni bir şey geldi. Borçares diye. EYMENİNHO'ya basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Ya bu da boşa gitti. Ya abi delireceğim. Ben bu çocuğa ne basacağım? Restoration basacağız, yapacağız. Aha 84 oldu. Abi bir rating daha yükselteyim, daha da yükselmeye uğraşmayacağım ya. Fenerbahçe garip bir kadroyla çıkıyor. Bizim kadro, rakibin kadrosunu niye göstermedi? Lan Galatasaraylı yarışıyoruz. Fenerbahçe ile maçımız var. Aha yatırdım. Açılma. Abi şu imza golüme başlayacağım. İmza kaleci, imza gol, imza golüme ya. İmza golümü ben en son ne zaman yaptım? Atamıyorum abi artık öyle gol. Çok basıyorum. Çok ayarsızım. Attık ama yani. Adam geldi topu benden aldı bizim adam ya. Bu adamlar beni sakatlayacak ya. Hala sarı cezalısıyım ben de. Güzel pas. Bunu değerlendirmem lazım işte. Ben hızlıyım, bana yetişemez. O bana oha beni öldürür. Bana yetişemez ama beni öldürür. Fizik yok ki Eymen'in maşallah adam geldi. Zınk yaptı, aldı gitti.
Ya hak. Abi uzaktan vuramıyor. Vallahi vuramıyor. Deniyorum ama belki Livakovic iyidir de. İmkansız abi, uzaktan o topu nasıl öyle tutuyor ya? Ya. Yedik golü. Anladım abi. Çok kötüyüz çünkü. Fred'den gol yedik. Pas vermiyorlar, bir şey yapmıyorlar yani. Ne olacak? Sonumuz bu olduğu belliydi. Çekil. Ben atarım. Ver şuna kırmızı. Aha. Dedim EYMENİNHO mu sakatlandı? Dedim öldüm bittim. EYMENİNHO. Frikikten avlıyor Fenerbahçe'yi. Livakovic uzansa bile gücü yetmiyor. EYMENİNHO saplıyor. EYMENİNHO aldı. EYMENİNHO gidiyor. Karşısında Mert Müldür. EYMENİNHO. Ya Kayan Bahçe. Düzgün oynayın. Vallahi kaydırırım sizin ayağınızı. Yetişme boşuna. Abi bizim takım orta açmayı beceremiyor. Ben bu karara vardım. Ben Premier Lig'de falan eğer oynarsam bir gün daha çok böyle güzel pas alırım. Bir daha gelişine vurmayacağım. Anladım. Mesaj alındı. Ben de o. Ben iyi de pres yaparım. Dzeko'yu bir güzel yatırırım. Önüm açık. Livakovic iyi çıkardı. BK falan girdi oyuna. Adam gol atmak için iyi. Gol yememek için uğraşıyor. BK falan giriyor oyuna. Gene gelişine. Oğlum Livakovic gelişine vurunca ben niye bu kadar kötü vuruyorum ya? Gelişinelerim niye böyle benim? Anam. Oğlum ben dalga geçeyim derken 2 yiyeceğiz ha. Sakın lan sakın. Okan. Yedik golü. <laughs> Sesli güldüm bu arada. Normalde bu kadar konuşmam ben ama. Abi bu şut alkışlanacak bir şut ama. Ben bu şutu ayakta alkışlarım. Bis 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 bis. Pow. İyi çıkarttı. Girmiyor. Hayır ya. Gir artık gir. Gir artık. Şu rövaşatam bir girmedi gitti. Vallahi yeter ya. Dzeko. Tut. Tutun şu adamları. Sarı kartım var. Kayamıyor. Bitir hoca. Tamam. O topu alana kadar Livakovic 10 yıl geçer zaten. Bitti bu maç. Hadi başlat hadi. Hadi bekliyorum hadi. Hadi bitir hoca. Hadi eve gideceğiz daha hadi. Hadi bitir şu maçı. Hoca. Lan gizli Fenerli bitirsene şu maçı. Allah Allah. Bitir şu maçı artık. Abi bu ne ya? Adamlara bir yatak daha yaptıracak utanmasa ya. Oha bu ne lan? Bu hangi takım ya? Rusya mı bu neresi? Yürüyün gidin. Trabzon'da maç var. Ben Eymen'i bir yeniden geliştirmeyi deneyeceğim. Boşa gitti değil mi? Yok oh. Boşa gitmedi. All round basamıyoruz. O da git basın. Fokya basamıyoruz abi. Fokya basamıyoruz. Masturbation basacağım ne olur ne olmaz. Onu da basamadık. All round basamadım. Vallahi abi bu ne ya? Bir tane geliştirme. Oh be, Eymen'i sonunda hafif geliştirebildim. Çocuğu geliştiremiyoruz. 84 hala. Lan bir 85 yapamadım. Her şeyden de verdim ama. Şu finans ne ya? Bu ne? Şu, ne yaptım ben şu an? Yapıyorum bir şeyler ama hiçbir şey anlamadım. Bu antrenmanda bir şey değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor. Tamam. Hoşça kal.